Yeni bir OhhRoad gezisinde yine sizlerle birlikteyiz. İlk araba Galloper ve ben. Co-pilotum her zamanki gibi Okan. Değişmez co-pilotumsun artık ona göre yani. Diş ağrısı, baş ağrısı, kıç ağrısı anlamam. <laughs> Her türlü geleceksin. <laughs> İkinci araba yine OhhRoad grubunun değişmez arabası Toyota ve Hasan.
Konuşmuyorum bugün fazla.
Co-pilotu o da değişmez artık. Sabitsin ona göre Tuncay. İbrahim abi her zaman misafirimiz oluyor. Her zaman bekliyoruz abi. Bugünkü parkurumuz çok farklı. Her zaman istediğim bir parkur. Orman içinden gidiyoruz ama e, çalılık bir orman.
Yol yok.
Yol yoktur. Yolu tamamen biz kendi yön bilgimizle bularak gidiyoruz. Gördüğünüz gibi sadece böyle boşluklar var.
Yağmur başladı. Yağmur başladı.
Yağmur da yağıyor ama inanın daha henüz aşağıya ulaşmadı. Çünkü çok güzel bir yerdeyiz. İlk defa bir offroad turunun yapıldığını düşündüğümüz bir alandayız. Hedefimiz Riva'dan çıkmak. Riva'dan çıkıp daha sonra da çamur bulmak için Ömerli'ye doğru gideceğiz.